Bu soruna derhal bir an önce bu hükümet çözüm bulmak zorundadır.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Dersim olaylarının sorumlusu olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni göstermeye çalışan bir grubun olduğunu gördüklerini belirterek, bu konu devleti ilgilendiren bir meseledir. Bunun ikide bir ısıtılıp ısıtılıp kamuoyunun önüne getirilmesinin siyasi amaçlı olduğunu düşünüyorum diye konuştu. Eryılmaz düzenlediği basın toplantısında bazı velilerin çocuklarının zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden muaf olması yönünde talepte bulunduklarını söyledi. Velilerin bu konuda hazırladığı ve kendisine ilettiği binlerce dilekçeyi Milli Eğitim Komisyonu'na göndereceğini belirten Eryılmaz, devletin bütün dinlere eşit mesafede olması gerektiğini ifade etti. Eryılmaz, laik bir devlette herkesin baskı altında kalmadan dinini yaşaması gerektiğini vurguladı.
Gerçek laik bir ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı olmamalıdır. Din işleri devletin de işi değildir.
Orta Doğu'da bugün kan gövdeyi götürüyorsa, Müslümanlar birbirini kesiyorsa, boğazlıyorsa bunun en temel sebebi dini siyasete alet edilmesidir diyen Eryılmaz, Suriye'de 3,5 yıldır devam eden iç savaş nedeniyle bu ülkeyle olan gümrük kapılarının kapandığı ve sınır illerindeki vatandaşların ekonomik olarak zor günler geçirdiğini kaydetti. Eryılmaz, hükümetin bu konuya bir an önce çözüm bulması gerektiğini söyledi.
Ve bölge hızla kan kaybediyor. Bu politikaların sürdürülebilirliği kesinlikle söz konusu değildir. Bu sadece bu orada bulunan vatandaşlarımız açısından ciddi bir mağduriyete yol açıyor.
Milletvekili Eryılmaz son olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun Dersim konusunda özür dilenmesinin sorulması üzerine Dersim olaylarının sorumlusu olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni göstermeye çalışan bir grubun olduğunu görüyoruz. Bu konu devleti ilgilendiren bir meseledir. Bunun ikide bir ısıtılıp ısıtılıp kamuoyunun önüne getirilmesinin siyasi amaçlı olduğunu düşünüyorum dedi.